Fx fonksiyonuyla x eksi 10'u çarptığımızda pozitif çıkıyorsa ikisinin işaretlerinin aynı olması gerekir. İkisi de eksi ya da ikisi de artı olmalı. Tablo yaptığımız zaman fx'i 0 yapan değerler eksi 3, 2 ve 7'dir. X eksi 10'un burada 0 yapan değer de 10'dur. Birinci satıra fx'i, ikinci satıra x eksi 10'u yazdık. Kökleri bu şekilde gösterdik. Daha sonra fonksiyonda 7'nin sağ tarafında fx'in negatif olduğunu gördüğümüz için eksiden başladık burada. Artı, eksi, artı şeklinde işaret değişti. Burada da baş katsayı artı olduğu için artıyla başladık. Eksi olarak yaptık. Şimdi her ikisinin aynı olduğu yerler zaten artıya artı kısım yok. Eksiye eksi var burada. Eşitlikte olmadığı için sınır değerleri alamıyoruz. Eksi 3 ile 2 arasında eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 vardır. 7 ile 10 arasında 8 ve 9 vardır. Toplam 6 tane değerdir. Doğru cevap B seçeneğidir.